Evet. Koronalı günlerimiz devam ediyor. Evlerdeyiz ama evlerde tabii ki boş durmuyoruz. Durmadan bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Fakat bu koronalı günler bizi daha çok böyle mikroya doğru itti. Yani daha küçük canlıları inceleme isteği oluşturdu bende. Bakın şu 2 hafta beklemiş bir su. Bahçede musluk suyu, normal bir musluk suyu. Rengi neden böyle? İçine çünkü kökler falan girdi. Kuru kökler falan vardı. O kök boyası hani derler ya böyle renk olarak kullanılır. İşte bu kökün suyu bunu bu renge getirdi. Aslında bu kadar kararmazdı. Ben daha önce de şey yapmıştım. İçine giren kökün uçları falan bunu bu şekle getirdi. Peki bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde sivrisinek larvalarının ben birikeceğini biliyordum. Daha önce de çekimini yapmıştım. Fakat bu sefer boyutu atladık biz. Yani milimetre boyutundan mikro boyutuna geldik. Bakın az önce ben şurada kabataslak kaç milim olduğunu bir tanesinin böyle ölçtüm. Yaklaşık 5 milimetre falan. Şimdi ufak tefek uzunluk ölçülerine girersek normal metre herkes gözünde canlandırsın işte şöyle bir şey. Benim tam bir kulacım kadar da bir kulacımdan küçük. 1 metre. Metrenin bine bölünüp bir parçasını aldığın zaman bakın şöyle ben size santimetreyi göstereyim. Şöyle 2 ile 3 arasına tutuyorum parmağımı. Evet, şu iki parmağımın arası, 1 santimetre. Nerede o? Evet, şu. Evet. 1 santimetreyi 10'a böldüğün zaman milimetre bulursun. Şimdi bu canlılar, sivrisinek larvası olarak söylediğim canlılar 5 milimetre falan. 5 milimetre. Ve birazdan videoda göreceksiniz, bu canlıların yanında dolaşan küçük küçük canlılar var. Bunları ucuca eklediğiniz zaman kaç tanesi 5 milimetre edeceğini hemen hemen kaba taslak kafanızda canlandırabilirsiniz. Böylece bu ufak canlıların boyutunu tahmin edebilirsiniz. Suyun içi canlı dolu.
Suyun içerisinde ben bu zamana kadar bu canlıları gözle görmek zaten mümkün değil. Sivrisinek larvalarını görüyordum. Sivrisinek larvasını çekeyim derken geçen günlerde bu canlılarla tanıştım. Bakın mite'ların çok çok mite videosu paylaşmıştım ben. Gözle görülmeyen mite'lar demiştim. Bu mite'ların da mite'ı, yani mite'ın üstünde yaşayabilecek canlı bu. Bu boyuta indik. Yani artık mikro boyuta indik diyebilirim. Yani bunlar mikro milimetre olarak ölçemezsin bunu. Mikro olarak ölçmen lazım. Yani milimetrenin binde birinin katları. İşte kaç mikro diyebilirsin? 100 mikron, 200 mikron falan diye ölçmen gerekir. Yani bunları cetvelle falan ölçemezsin. Mümkün değil. <coughs> Boyutlar hakkında şöyle bir şey vereyim. Hemen kaba taslak. SI Uluslararası Birim Sisteminde uzunluk ölçüsü birimi metredir. Metrenin binde biri milimetredir. Milimetrenin binde biri, yani 1000 parçaya bölüp bir parçasını aldığın zaman mikroyu elde edersin. Mikroyu bine bölüp bir parçasını aldığında nano, bunun binde biri ise pikodur, alt katlar. Üst katları da kilo, mega, giga, tera şeklinde üst katlara. Bunlar da biner biner, yani 1000 metre, <laughs> 1 kilometre, 1 megametre, 1000 kilometre gibi üst katlar, biner biner katları söyledim. Bakın burada biraz sonra izleyeceğimiz canlıların ne kadar küçük canlılar olduğunu tahmin edin diye. Yani orada göreceğiniz kocaman böyle yaratık 5 milimetre. 5 milimetre bir sivrisinek larvası. Ve bu sivrisinek larvasıyla orada aralarda gezen, belki de o canlıların yediği, yani sivrisineklerin yediği ufak ufak mikrobik canlılar var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ben. Suyun içinde kakılı, maytlar gibi ve öyle rahat hareket ediyorlar ki, yani aniden gidiyor, birbirlerine selamlaşıyorlar, geri tornistan yapıyor, oradan oraya, oradan oraya, her türlü hareketi çok rahat bir şekilde suyun içinde yapıyor. Yaklaşık 1-2 saatlik çekim yaptım. Bunun içerisinden önemli kısımları, güzel yerlerini montajlayacağım. Çekimi çok zor çünkü. İşte bakın şu 2 hafta açık havada beklemiş bir su. Su içinde kökler falan vardı, bu yüzden karardı. Fakat içerisi mikro canlılarla dolu. Mikro diyorum bakın. Mikro diyorum. Artık makro boyutunu geçtik, mikro boyutuna geldik. Ve işin ilginç yanı bunu da normal kamerayla yaptık. Ama işte ışık ve değişik aksesuarlar ve çok yakına girip çok büyük zoomlarla odaklayarak falan öyle böyle en sonunda çektik. Bakın neler çıktı. Hadi izleyelim.
Evet, başladık. Şu anda bakın ekranda tam 3 tane ekranın tamamını kaplayan sivrisinek larvası var. Bu tepesi aşağı duranlar sivrisinek larvaları. Bunlardan ben daha önce de çekmiştim. Fakat bu kadar renkli, içindeki bağırsağı dahi gözüküyor. Baş aşağı duruyorlar çünkü uç kısımlarında siyah gibi duran suyun tam yüzeyi. Yani ekranın tam üstü suyun yüzeyi. O şekilde ayarladım. Uç kısımları suyun üstünde çünkü oradan trake solunumu yapıyorlar. Yani bir nevi bağırsak solunumu. Bunda herhangi bir anormallik yok. Bunu çünkü daha önceden ben keşfetmiştim. Çekimini yapmıştım. Bakın burada çok sayıda bir arada bulunuyorlar. Kafalar aşağıda. Uçlar suyun yüzeyine çıkıyor. Ve suyun yüzey geriliminden faydalanıyorlar. Bakın burada yine çok enteresan, tam uç kısmı huni gibi siyah bir parçacıktan oluşuyor. Ve durmadan ağızlarıyla suyu filtreliyorlar. Suyun içerisinden bir şeyleri alıyorlar. Ve ilginçtir, suyun içerisinde hiçbir yeşillik yok ama bağırsaklarında yeşil varsa klorofil vardır. Klorofil varsa fotosentez vardır derken şu anda büyük ekrandan bakıyorum. Bakın bu küçük küçük dolaşan canlılar var orada. Bu canlıları işte videonun başında bahsettim. Milimetreyle ölçemiyoruz. Şu anda bu dev gibi duran sivrisinek larvalarının bunlardan kaç tane edeceğine dikkat edin. Ve hareketlerine dikkat edin bakın. <clears throat> Şu anda bir tanesi dışkılıyor. Yeşil bir dışkı çıkarıyor. Ve aynı zamanda bu küçük canlıların bazılarının da yeşil renk barındırdığına dikkat edin. Evet bakın şu anda bir tane yeşil, resmen klorofil. Klorofil bir dışkı bıraktı. Bu küçük canlıların bazılarının da yeşil bir parıltı saçtığını görebiliyorum ben şu anda ekranda.
Yani bu yeşil parıltının olması klorofil olması demektir. Klorofil olması demek fotosentez demektir. Fotosentez demek de mucizedir. Yani inorganik maddelerden organik madde üretme olayıdır. Yani cansızlardan canlı üretme olayıdır. Bakın burada sivrisineklerin hareketlerinden ziyade sivrisineklerin kıllarının rengi daha iyi çıkmış. O kadar güzel gözükmüş. Bağırsak hareketleri gözükmüş. Durmadan suyun içerisinde hiçbir yeşil bir şey yok. Ama demek ki gözle göremeyeceğimiz kadar ufak klorofil parçacıkları var. Onları topluyorlar. İşte mavi yeşil algler falan dedikleri bunlar artık tamamen mikroskopla görülebilecek şeyler. Mutlaka onlardan bazı şeyler var ki bu canlıların bağırsaklarında yeşil maddeler dolaşıyor. Şimdi gelelim bu değişik canlılara. Bakın videonun baş kısmında bir mite tesadüfen, bu başka bir çekimde. Kavanozun üzerinde, dış yüzeyinde mite geziyor. Arka tarafta da onlar geziyor ve ikisinin arasındaki büyüklüğü çok net olarak görebildiğimiz için bunu özellikle kestim. En başa resim olarak koydum ve mite'ın yanında bunların ne kadar küçük olduğunu görmek istedim. Göstermek de istedim. Videosunda gerek de fotoğraf olarak koydum. İkisinde de karşılaştırılabilir. Yani bu gördüğümüz canlılar mite'ın üzerinde yaşayabilecek kadar küçük. Mite'ı konak olarak kullanabilecek kadar küçük. Mite'la ilgili bir video yaptım ben. O benim için sınırları zorlama demiştim onun için. Fakat insanoğlu çok değişken. Şu anda Mite'ın sınırlarını aştık çünkü Mite'ın üzerinde yaşayabilecek kadar küçük bir canlının hareketlerini izleyebiliyoruz. Ve mikroskop altında değil. Resmen kamera ile çekim yapıyoruz ve sivrisinek larvalarıyla onları karşılaştırma imkanımız geliyor. Büyük ekranda yüksek çözünürlükle izlediğimizde hareketlerine bakın. Hareketler hiç de böyle suyun içerisinde yüzen canlılar gibi değil. Daha çok böyle şeylerde falan mikroskop altında gördüğümüz ama mikroskop altında da bu kadar hızlı hareket ettiğini görmeyiz ama hareketler buna benzer. Böyle ileri gider, geriye gelir. Bakın o kadar rahat hareket ediyorlar ki ve bazıları uzun. Bu uzunlar giderken dönüyor gibi geliyor bana.
İlerlerken çok rahat bir şekilde bakın diğerlerine sataşıyorlar, birbirleriyle oynaşıyorlar, resmen kurlaşıyorlar falan, öyle hareketler var yani. Canlılık belirtilerini tamamen gösteriyorlar. Acayip ilginç bir olay bu. Acayip yoğun. Yani bu suyu alıp ben dışarıdan baktığımda hiç alakası yok. Yani şu görüntülerle hiç alakası yok. Kapkara bir su görüyordum. Işığın altına koyduğunuz zaman da çıplak gözle görmeniz mümkün değil. Fakat 1 santimetreden <laughs> yaklaşık 30x 40x zoom'la çekime başladığınızda çok küçücük bir alanı görüyoruz aslında şu anda. Bu sivrisineklerin kavanozun bu bölgesine gelmesi için tam önüne gelmesi gerekiyor ve şeye yapışması gerekiyor. Cama çok yaklaşması gerekiyor. Ancak bu şekilde bakın bir tanesi geldi, bakın çok yaklaştığı zaman netliği görüyor musunuz? Harika, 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 işte tam istediğim görüntü bu. Camdan biraz uzaklaştığında görüntü blulaşıyor. O zaman aklıma şu geliyor. Acaba bu küçük canlılar camda mı dolaşıyorlar? Cama yapışık mı dolaşıyorlar? İleri doğru hareket ediyorlar mı? Yani suyun ortalarına doğru mu, yoksa cama yapışık bir şekilde mi hareket ediyorlar diye insanın aklına da geliyor. Sivrisinek larvalarının hareketlerinden etkileniyorlar, savruluyorlar. Ben şeye çok dikkat etmeye çalıştım. Acaba sivrisinek larvaları bunları mı yiyor diye. Ama net öyle bir şey göremedim. Siz de bence bakın. Bakın şu anda bir tanesinin tam ağzının dibinde bir sürü var. Ama şöyle yediğini, böyle içine girdiğini, ağzından içine doğru ilerlediğini görmedim. Demek ki bunlardan da küçük canlılar var. Bunlardan da küçük, bu görüntülere çıkmayan ufaklıkta canlılar var suyun içerisinde. Onları muhtemelen süzüyorlar ve bu canlılar muhtemelen yeşil renkli. Onları süzüyorlar ve midelerine indiriyorlar. Mideden ziyade bağırsakları var onların çünkü. Ağızdan alıyor, arkadan çıkarıyor. O arada işte besinleri süzüyor, vücuduna aktarıyor. Bunu neden böyle söylüyorum? Çünkü bu küçük canlıların bazılarında, bakın biraz, biraz irice olanlarına dikkatli baktığımız zaman onların da içlerinde bu yeşilliklerin olduğunu görebiliyoruz. Bu suyun, bu kara suyun içerisinde yeşil bir besin maddesi var.
Bakın geri geri hareket edebiliyor. Geri geri birbirlerine dokunuyorlar. Yani bir komün yaşam. Toplu bir yaşamları söz konusu. Birbirleriyle iletişim halindeler. Kontak halindeler. Ama hareketler hiç böyle suyun içerisinde hareket eden canlı gibi değil. Sanki su moleküllerinin arasındaki boşlukları kullanıyorlarmış gibi. O kadar küçük boyuttalar. Ve bu uzun olanlar da sanki ileri doğru giderken aynı anda dönüyor gibi, burgu gibi dönüyormuş gibi bir izlenim verdi bana. Defalarca izledim çünkü. Gerek montaj esnasında gerekse normalde bakın, bakın aşağıya doğru inenlere dikkat edin. Resmen burgu hareketi. Burgu hareketi çok önemli. Çünkü ben fizikçiyim. Bu burgu hareketi hem kendi etrafında dönmesi hem ileri doğru ilerlemesi buna büyük bir avantaj sağlar. Direnci azaltır, suyun direncini azaltır ve müthiş bir hareket imkanı verir. Bunlarda da böyle bir kabiliyet var. Bakın çok net gözüktü. Ortadan indi bir tane, şimdi yukarı çıkıyor. Bu uzun olanlarda burguyu çok net görebiliyoruz. Bir de şunlar var. Bunlar yalpalayarak giden ya daha ufak sivrisinek larvaları veyahut kurtlar olur. Kırmızı kurtlar. Ama bu da kızarmamış. Büyüdükçe kırmızı kurda dönüşürler. Bunlar daha çok dipte olurlar. Daha önce incelediğim için biliyorum onu. Onlara benziyor. Sivrisinek larvalarının uç kısımlarında, yani suyun yüzeyine çıkan kısımlarında siyah bir huni gibi bir kısım var. Yine hemen yanında bir çatal, tüylü bir çatal. Herhalde bu sudan aşağıya doğru kaymasını zorlaştırmak için. Bakın vücudundaki bu kıllar ne işe yarıyor olabilir? Bir canlının vücudunda gördüğünüz hiçbir organ boş değildir. Yani hepsinin bir görevi vardır. İşte ben canlılara bu şekilde bakıyorum. Bu şekilde baktığımız zaman şu hayatın gizemini asıl o zaman anlıyoruz. Bu ufacık canlının dahi vücudundaki en ufak bir çıkıntının dahi bir görevi var. Bakın bu kıllar bence yüzey sürtünmesini arttırıyor.
Ve aşağıya doğru ağırlığından dolayı aşağıya doğru düşmesini zorlaştırıyor. Çünkü suyun yüzeyinde durması gerekiyor. Duracak ki hava alabilsin. İşte bu yüzeyde ne kadar durursa, ne kadar fazla direnirse aşağıya düşmeden onun için o kadar iyi olacaktır. Bu videoda çok ilginç şeylerle karşılaştım. Şu anda hunisi tam olarak bakın. Resmen ayrı bir parçacık şeklinde. Ayrıca yüzey gerilimi denilen bir olay vardır yine fizikte. Sıvıların yüzeyleri, özellikle suyun yüzeyi bir zar gibi gergindir. Ve çoğu canlı bundan faydalanarak suyun üzerinde kayar, yüzmez, kayar. Bunda mesela suyun yüzeyinden faydalanma olayı söz konusu. Ucunu çıkardığı zaman orada rahat tutunabiliyor. Ayrıca tabii ki kaldırma kuvveti söz konusu vücudunun ne kadarı suyun içine batmışsa, ki burada tamamı suyun içine batmış. Batan kısmının hacmi kadar sıvının ağırlığı bu canlıya kaldırma kuvveti uyguluyor. Bu kaldırma kuvveti sayesinde yüzeye gelebiliyor. Ayrıca oradaki yüzey geriliminden faydalanarak orada durabiliyor. Of, bu çok güzel. Bu çok net. Evet, bakın. Bakın burada çok net olarak görebiliyoruz. Hatta gözlerini bile görebiliyoruz. Gözler dahi çıkmış. Bakın burada bağırsağının içerisindeki klorofili, hatta bakın dışkı olarak atılmak üzere. Şu anda atamadı, ilerledi. Ayrıca bu çekimleri yaparken masada mouse'umu kullanamıyordum. Yani mouse'u şu şekilde hafif bir masaya sürtmemi dahi hissediyorlar ve direktman dibe doğru hareket ediyorlar. Çok zor bir çekim oldu gerçekten. Ben bu kadar hassas olduklarını, olacaklarını tahmin etmiyordum. Tamam, normalde dışarıdan avlanmamak için hassas olmaları gerekir ama masanın öbür ucunda çekim yapıyorum. Yaklaşık 1,5 metre öbür tarafta hareket eden bir mouse'un titreşimini algılayıp dibe doğru hareket etmeleri gerçekten çok ilginçti. Aşırı derece hassaslar.
Evet, burada özellikle bunu bıraktım ki onların, o küçük canlıların hareketlerini de görelim. Devamlı birbirleriyle temas halindeler. Bakın bir koşturuyorlar birbirlerini, iteliyorlar, geliyorlar, dokunuyorlar. Muhtemelen bunlara yaklaşsak, daha da yakından çekme imkanımız olsa, ki bunu çekmek için mikroskop tarzı bir çekime geçmek gerekir. Bunların vücutlarında kılları, tüyleri de görebiliriz gibi geliyor. Çünkü bu hareketleri bunlara, bu ileri geri hareketleri yaptıran organlar olması gerekir. Su pireleri denilen canlılar var. Acaba bunlar mı? Ama bunlar değil sanırım. Bunlar çünkü boyut olarak çok çok küçükler. Bunları balıklar yer mi, görür mü bilmiyorum. <laughs> Resmen bakın birbirlerine gidiyorlar. Dokunuyorlar ve diye kaçışıyorlar birbirlerinden. Şu durmadan hareket eden yavru larvaların enerji kaynağı demek peki. Bakın onlar da bu enerjiyi, müthiş bir enerji çünkü durmadan yalpalayıp duruyorsun suyun içerisinde. Bunun bir enerji kaynağı olması gerekir. Yani durgun su içerisinde bulanık bulanık karanlık gibi gördüğümüz sular aslında bir besin çorbası. Tam bir besin çorbası. İşte hayatın sularda başladığı üzerine olan hipotezlere baktığımızda ne kadar mantıklı olduğunu, çünkü suyun aynı zamanda güneş ışınlarından koruma gibi özelliği var. Ayrıca bütün canlıların suya ihtiyacı var. Hem su ihtiyacını karşılıyorsun hem de güneşin zararlı ışınlarından korunuyorsun. İşte bu yüzden çoğu canlı yumurtalarını sulara bırakmayı tercih ediyor. Veya sulara yakın yerlere veya nemli yerlere bırakmayı tercih ediyor. Benim en çok hoşuma giden de şu küçük canlıların hareketleri oldu. Müthiş hareketler, çok keskin, çok net, birbirleriyle itişmeler, kakışmalar, gözle görmediğimiz bir evrende olan bu olaylar insanı gerçekten şaşırtıyor. Yaramazlık yapıyorlar gibi. Yani geliyor, dokunuyor, kaçıyor.
Geriye gidebiliyor. Geriye doğru gitmesi çok ilginç. Geri yönde dönmeden geri geri gitmesi. Bakın zıplama hareketleri resmen. Yani o kadar keskin hareketler ki sanki suyun içerisinde sıçrama hareketleri yapıyormuş gibi. İşte of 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 çok net gözüktü bakın suyun dışına çıkan parçacığı arka kısmında çok net olarak görüldü. Bir kambur vaziyet aldı, değişik bir pozisyon aldı burada. Kıvrım kıvrım bir hayat yani. Belli bir oksijeni aldıktan sonra daha güvenli yer olan suyun dibine doğru dalmayı tercih ediyorlar. Bu arada mite'larla ilgili videomu bununla bütünleştirici bir video olarak görüyorum ben. O yüzden linkini videonun altına atacağım. İzlemeyen arkadaşlar buradan izleyebilirler. Bu ikisi birbirine çünkü tamamlayan videolar oldu gibi. Bu koronalı günler bizi böyle küçük canlıları incelemeye teşvik etti. Çok da ilginç oldu, çok da güzel oldu bence. Hiç görmediğimiz bir evrene resmen kapı açmış olduk. Müthiş canlılar ya, şunlara bakın. Ufacık bir su, yani dışarıdan hiçbir insan müdahalesi olmadan, üstelik üstü kapalı bir akvaryumun içerisinde duran bir su kabı. Büyükçe bir akvaryumun içerisinde üstü kapalı, içinde de su duruyor. Bahçede o suda yaklaşık 2 hafta boyunca oluşan yaşam örneği. Evet, işte böyle arkadaşlar. Bu da bizim ilk mikro videomuz olsun. Hoşça kalın.